Tam kurşunun isabet ettiği yer burası.
Hayatını kaybettiği olaylara karışan faillerin en caydırıcı cezalara çarptırılmasını talep ediyoruz. Ve eli kanlı katilleri en şiddetli şekilde lanetliyoruz. Kutlamaların, düğünlerin, eğlencelerin silahsız yapılmasını, bu durumun devletin kolluk kuvvetleri tarafından en sıkı şekilde denetlenmesini ve silah ediniminin daha ağır kaidelere bağlanmasını talep ediyoruz. Ruhsatsız silah taşınması, bulundurulmasına ve kaç- kaçak kayıtsız silah edinilmesine, bunun ticaretini yapan kişilere en ağır yaptırımların uygulanmasını talep ediyoruz. Devletin belirlediği alanlar dışında bilinçsizce, bilinçsizce patlayan silahların sahiplerinin en ağır yaptırımlara maruz bırakılmasını ve ruhsat sahibinin ruhsatının alınmasını talep ediyoruz.
Yivli silahlara nazaran daha kolay edinilen av silahlarının daha daha sıkı denetime tabi tutulmasını ve mermi haklarının sınırlandırılmasını talep ediyoruz. Bu zor, zorlu süreçte desteğini esirgemeyen herkese teşekkür eder, silahsız bir hayat dileklerimizi sunarız.
Ben Nakşiye KONYAR, Hanife Büşra Konyar'ın annesiyim. Herkesin yeni yıla yeni umutlarla gireceği yılbaşı günü bir kişinin zevki uğruna havaya silah atması sonucu ben Büşra'mı kaybettim. Büşra'mı hayattan koparan bu şahıs sekiz ay içeride yattı ve tahliye oldu. Adliye salonlarında kapılar yüzümüze kapandı. Burada devlet büyüklerine seslenmek istiyorum. Kanunlarımızda çok büyük boşluklar var. Bu tür olayların cezası bu kadar basit, bu kadar az olmamalı. Ateşli silahla havaya bilinçsizce ateş açan bir kişi namludan çıkan merminin havada asılı kalmayacağını, bir şekilde yere düşeceğini biliyor. Bu şekilde meydana gelen ölüm ve yaralanmaların cezasının taksir olarak değerlendirilmesi hukuk sistemimiz için büyük bir boşluktur. Bu tür olayların kasten adam öldürmeyle değerlendirilmesi gerekir. Bu konuda kanun yapıcıların çözüm önerileri sunması ve cezaları caydırıcı hale gelecek, getirecek yasal düzenlemeleri ivedilikle yapılması gerekiyor.
Bugün güzel bir gelecek hayaliyle mutlu bir şekilde yaşarken nereden ve kimden geldiği belli olmayan, literatürde yorgun mermi diye tabir edilen ama bizce katil mermi olarak anılması gereken bir merminin isabet etmesi sonucunda hayatını kaybeden Hanife Büşra Konyar'ın vefatının üzerinden neredeyse üç buçuk yıl geçti. Trabzon'da vefat eden on beş yaşındaki Emir Yuşa'nın ölümünün üzerinden iki yıl geçti. dokuz yaşındaki Keremcan'ın ölümünün üzerinden bir yıl geçti. Bu güzel yüzlü çocukların hepsinin acısı çok taze ve çok derin. Hepsinin acısı hepimizin acısı. Düğünde, bayramda, asker uğurlamasında, çeşitli kutlamalarda sevinçleri silahla göstermeye çalışan insanlar. Hala zaman varken, henüz kimsenin canı yanmamışken lütfen bize kulak verin.
Çok üzücü bir olaydan sonra gündeme getirdiğimiz sessiz çığlık yürüyüşüne katılımlarınızdan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimle birliktesiniz. Hepimiz annesi babası sayılırız Büşra kızımızın. Tekrar taziye diliyorum.
Ülkemizde neredeyse herkes çok çabuk, çok kolay bir şekilde silah temin edebiliyor. Silah cezalarının da çok hafif olması, yani ruhsatsız silahların cezalarının hafif olması bunu kolaylaştırıyor. Yani isteyen e, silah temin edebiliyor Türkiye'de. Özellikle çevremizdeki ülkelerde olan terör faaliyetlerinden dolayı ülkemize de silahlar girebiliyor. İnsanımızın bilinçlenerek bu silahlardan uzak durması lazım. Biraz önce avukat bey saydılar. Sadece Erbaa'mızda değil, Türkiye'nin her yerinde benzer olaylar var. Yani bunun toplumsal olarak önüne geçilmesi gerekiyor. Özellikle yeni anayasanın gündeme geldiği şu günlerde inşallah anayasaya da madde konsun.
Toplumsal kanayan bu yaranın yeniden dile getirip unutma alışkanlığı fazla olan bu milletimize unutamayacağı yeni bir sayfa açıp unutturmama noktasındaki gayretlerinize, emeklerinize teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Bir başkasının yaşadıkları gözümüzün önüne getirip o bizi derin acıya boğan olaylara meydan vermemek elimizde. Bu yüzden daha çok her birimize sorumluluk, her birimize ayrı ayrı görev düşmektedir. Bu tür etkinliklerde silah kullanımının önüne geçmek için tüm kolluk kuvvetlerimiz tarafından yapılan uyarı ve bilgilendirmeleri daha da dikkatle uyarak uygulanmasına katkı sunacağız.